Selamlar tekrardan arkadaşlar. Ben Kutsal Roma Cermen İmparatoru Maximilian ve yani <laughs> ne söyleyeceğimi bilemediğim bir noktadayım. Ee, gerçekten hayatımda bu kadar mutlu olduğum an inanın ki çok azdır. Ee, hatta son iki gündür falan da yani ben bu videoyu çekerken yavaş yavaş on üçü cumartesiye girmeye başlıyoruz ve son ah, yaklaşık herhalde bir otuz saat önce falan koymuştum videoyu. Ve o kadar mutluyum ki. Yani bununla alakalı e, ne anlatırsam anlatayım yeterince anla-, yani anlatmak istediğim şeyleri anlatamayacakmışım gibi geliyor. Ee, öncelikle yani dediğim gibi ne kadar teşekkür etsem az aslında hepinize. Her birinize teker teker yani. Çünkü hani ben de olabildiğince hani bazı şeyleri takip etmeye çalışıyorum hayatta da. Hmm, bazıları keyif aldığım için takip ediyorum. Bazılarını işte işim dolayısıyla takip ediyorum falan filan. Ama yani e, böyle bir geri dönüş açıkçası ben de beklemiyordum. Yani ben hatta bekliyordum ki işte iki üç taneniz abi ne olur bırakma falan diyeceksiniz. Ee, ve ondan sonra hani bu iş bu şekilde sonlanacak diye bekliyordum açıkçası söylemek gerekirse açıkçasını. Ama tabii yani öyle bir tepki aldım ki e, ki yani şu an itibariyle sadece <laughs> yani bence YouTube tarihine falan geçmiş olabiliriz. Yani yüz otuz altı kere izlenen bir videonun yetmiş comment alması. Ya ben hani commentinde falan değilim aslında. Yani oraya geleceğim aslında da hani sadece şunu anlatmak için söylüyorum. yetmiş comment alması ve otuz iki like alması. Bir tane adamın adamın teki de dislike atmış bu arada videoya. Önemli değil. İstiyorsa yüz kişi atsın. Ki zaten daha önce izleyen insanlar da hani hatırlayacaklardır. Ee, bir ara bir arkadaşımız da danmıştı ee, kanala ve bütün videolara fake hesaplardan otuzar kırkar tane falan e, dislike atıyordu falan. Yani onu da hep beraber yine. Yani bazılarınız o anda vardınız, bazılarınız yoktunuz. Ee, Ama <laughs> o zaman da geçirmiştik yani. Ki zaten dediğim gibi yani o gün ona söylediğimi bugün yine söyleyeceğim. Aslında dislike atmak, eğer bu bir gün hani YouTube'la alakalı bir şey yapmaya ihtiyacınız olursa hani biraz daha en azından tecrübeliyimdir diye düşünüyorum. Her zaman bana sorabilirsiniz bu arada, o ayrı bir mesele. Ee, ama şunu söyleyeceğim bilmeyenleriniz için. Dislike atmak aslında video için iyi bir şey. <laughs> Yani öyle de bir durum var. Yani eğer <laughs> like atamıyorsanız dislike atarsanız da hoşuma gider aslında yani. Çünkü hani ya YouTube'un derdi aslında ne kadar etkileşim olduğu falan filan gibi bir durum var. Ee, şimdi yani hani videonun altına bakıyorum. Hani teker teker okuyacağım bu arada. Üşenmeyeceğim. Ee, yani hani <laughs> Günay Koç'la başlıyoruz. Sonra Cemal Öz Çorapsız'la devam ediyoruz. Yani şeye gülüyorum bu arada. Hani bu kadar insanın hala aşağı doğru iniyorum bir yandan da hani bitmiyor bir türlü. Ee, sonra Vico ki zaten Vico'yu ben hani daha önceden de hani video çekmeye başladığım zamandan hatırlıyorum. Çok konuşuyorduk o zaman da. Dominik zaten onunla Steam'den de hala konuşuyoruz. Nasyonel <laughs> bunu seviyorum bu arada. Nasyonel Sosyalist Türkçü Parti diye bir e, takipçim var sağ olsun. <laughs> Yani, yani e, neyse yorum yapmayacağım bunlara kadar ama bu güzel yani. Orkun, Orkun Kasal zaten devam yani hani bu, e, hani bu daha önceki videoda saydığım beş altı insan vardı dediğim en önemli önemlilerinden bir tanesiydi o da. Nikola Tesla yine daha önceden bizim e, iletişimimizin olduğu bir arkadaşım, kardeşim. Furkan Aydar, Emirhan Sert yine e, şey tayfasından, e, sınava girecek tayfadan. Taylan Havertz galiba. Beratcan Kızılay, e, o da şiirleri ve yazıları olan kardeşim. Yani onu da e, dediğim gibi ha, onunla da ayrı zaten oradan konuştum hani. Ya bu arada hani dediğim e, insanların hepsine de bakabilirsiniz bu arada. Aşağı doğru baktığınız zaman onlarla ne konuştuklarımı falan da görebilirsiniz. Veya e, onların derdin ne oldu? Yani bu arada yani tabii şöyle bir durum var. Ya ben başından beri zaten istediğim şey şuydu. Yani insanların da hani sizin de bir arada bir interaksiyona girebilmenizdi. Neyse şu listeyi bir bitireyim. Vico yine. E, Tahsin Melikoğlu. Yanlış okumuyorsam evet. Ve Todman. Todman. <laughs> Todman çok ilginç. Ee, ben hayatımda bu kadar birinden yorum almadım. Ve demek ki Ee, hani yani şöyle söyleyeyim size. Hiçbiriniz bile yorum atmamış olsaydınız ve sadece Todman her videoya otuz tane yorum atmış olsaydı bile derdim ki abi bir insan bile beni bu kadar seviyorsa veya yaptığım şeye bu kadar saygı gösteriyorsa ben buna devam edeceğim yani. Ee, çünkü hani bakacaksınız zaten ve göreceksiniz yani Todman on üç, onun bir tane daha hesabı var, <laughs> onunla da yapıyor. Ee, ve hani ben böyle bir ara bir açtım videoyu. Ee, dün koyduğum videoydu zannedersem, ikinci koyduğum videoydu. Abi baktım bir açtım seksen altı yorum falan. Ulan dedim amına koyayım ne oluyor <laughs> diye savaş mı çıktı falan. Ama abi adam her, her birine atıyorum her videoya otuz tane kırk tane falan teker teker şey atmış. Comment atmış. İşte kelime böyle mesela süpersin diyecek S diye comment atıyor. Ü diye comment atıyor falan diye öyle devam ediyor yani. Yani keşke tabii Yani ben, ben hiçbirinizi bu arada devam edeceğim yani listeye ama hiçbirinizi unutmayacağım. Yani ben bunu da bir yandan da tarih e, <laughs> şey de, denir ya hep, tarihin tozlu sayfaları falan diye. Yani ben bu videoyu unutmayacağım. Zaten unutmamam için de buraya kaydediyorum şu an. Ama sadece Todman olsaydı da kesinlikle devam ederdim bu arada, onu söyleyeyim. Green Arrow diye bir kardeşimiz var. Ona daha cevap veremedim. Birazdan vereceğim. Ömer Çetin var. O da bir virgülüyle aramıza katılmış. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum ona da. Zahit Tekbaş var. Onunla da zaten çok konuşmuştuk. Yani seri içinde de çok konuşmuştuk. İki seride de. Ee, Mertcan Yurtseven var. Onunla da bayağı konuştuk aslında. Ya zaten bu arada hani bana yorum yapan herkese ben cevap veriyorum. Ama hani bu güzel yorum yapmış olduğunuz için ya ben hani gerçekten şu an ağlamak falan istiyorum yani. Hani ben şunu düşünüyordum. Hani ben bir video koyuyorum ve hani bunu kim izlerse izler, izlemeyen de hani izlemez hani falan filan gibi düşünüyordum. Ee, ilk başta. Sonra öyle bir noktaya geldi ki aslında hani insanlar yaptığım şeylerle alakalı. Ee, yani ben bunun E U dört ile alakalı olduğunu da düşünmüyorum aslında. Yani hani e, belki muhabbetim mi sardı veya hani hmm, yakın olmam mı sardı veya hani karakterim mi sardı bilmiyorum ama ne güzel ki aslında yani bu kanala tekrar başlamadan önce e, belli insanların ilgisini çektiğimi düşünüyordum zaten daha önceden. Ama sonra niye bıraktım? O dönemde çok e, Ciddi problemler oldu hayatımda ve o noktada hani artık daha fazla video editleyecek falan, yani onunla uğraşabilecek bir durumum kalmadığını fark ettiğim anda ve bir de hani bir bırakıp geri dönmüştüm aslında bir kısa bir sürede olsa. Hani böyle üç sene değil tabii ki ama ve o olduğu zaman hani dedim ki hani bir geri döneyim bakalım hala devam ediyorlar mı falan. Yani insanlar etmiyorlardı ama tabii yani hiçbir şey öyle devam etmez zaten. Ee, hani insanlara sen anlatmazsan kendini, yani insanlara sen anlatmazsan kendini dediğim bir önceki video gibi anlatmazsan kendini, hani demezsen ki atıyorum ben altı, yani ben eminim mesela o gün e, altı ay boyunca video çekmeyeceğim ama altı ay sonra atıyorum işte Mayıs bir ben bugün bırakıyorum ama e, bir Kasım günü e, ben buna tekrar başlayacağım ve lütfen işte takipte kalın falan demiş olsaydım belki şu anda e, çok daha farklı bir durumda olacaktık. Ama ben o noktada onu da bilme ihtimalim yoktu. Ama bütün bunlara rağmen bazınız yeni geldiniz e, kanala, bazınız zaten buradaydınız ve bekliyordunuz. Bazınız gittiniz ve şu an farkında bile değilsiniz benim geri döndüğümü falan. Yani ben şunu fark ediyorum zaman geçtikçe aslında. Ee, yani oyun oynamak tabii ki çok güzel ve çok keyifli bir şey. Ama e, bizim asıl keyif aldığımız şey izlerken, oyun oynamak tabii ki ayrı bir konuda ama bir yandan da muhabbet edebilmek. Ve bu yüzden aslında çok yakın, yani bu videonun altına bile e, yapacağımı düşünüyorum onu. Bu videoyu işte dediğim gibi şu an yani on ikisi gecesi çekiyorum. on üçü gündüz akşam. Bence çok büyük ihtimal, yani bunu e, çok büyük ihtimalle siz on üçü yedi gibi falan izleyeceksiniz. yedi yedi buçuk falan civarı. Ve orada alt tarafta göreceksiniz Discord sunucusu diye. Ya ben hani Discord'la alakalı hiçbir fikrim falan da yok bu arada, onu da söyleyeyim. Yani hani orada ne yapacağımızla falan da alakalı hiçbir fikrim yok. Hatta birkaç tane de işte Budget Monk'un veya işte şeyin Arumba'nın falan da şeyine girdim. Ee, Discord'una girdim bir hafta falan önce. Hani ne oluyor burada falan diye. Yani çok acayip bir, bir dünya var orada ve bir, o ben artık neredeyse otuz beş <laughs> yaşına gelmiş bir insan olarak hiçbir şey de anlamadım aslında. Ama hani benim anladığım konsept şu. Yani en azından hiçbir şey olmasa bir araya geliyoruz. Ve siz benle, ben sizle konuşmak istediğim zaman konuşabileceğimiz bir yer. Çünkü şu anda YouTube bana bunun izni vermiyor. Çünkü benim bin abonem yok. Normal şartlar altında eğer bin abonem olmuş olsaydı o zaman işte bilmem ne komünitesine falan dönüşüyor YouTube ve o zaman işte story falan atmaya şey yapıyor, İzin veriyor ama böyle bir durum da yok şu an.
Ee, ama en azından orada hani bir araya gelebileceğimizi düşünüyorum. Ee, bunun dışında yeni oyunlarla alakalı şöyle bir durumum var. Yeni oyun kesinlikle çekeceğim bu arada. Yani hani çekmeme ihtimalim yok. Ya bu arada hani öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalı falan bırakmıyorum abi. Yani beni bu kadar seven, hani bu saydığım insanlar ve bu insanların bazıları tek bir mesajı yirmi kere yazsa da, bazıları bir mesajı yirmi paragrafta yazsa, abi bunun yani her birinizin yerine tek bir tane adam olmuş olsaydı bile ben burayı bırakmazdım zaten. Benim tek korkum şuydu. Siz artık izlemiyorsunuz galiba. Ya ya ben hani e, tırnak içinde cold product oldum. Yani artık beni izlemiyor kimse falan. Hani soğudum artık yani. Kimse kimsenin ilgisini çekmiyor artık benim anlattıklarım falan diye düşünmeye başlamıştım. Ama böyle olmadığını gördüm. Ee, ve bu benim için o kadar önemli ki yani ben şu andan itibaren artık e, hayatımda olmadığım kadar mutluyum. Ve ki dediğim gibi hani bu benim için bir hobi aslında. Ve e, benim sadece yapmış olduğum oyun içindeki aslında yani şimdi oyunu oynayan yüzlerce binlerce kişi var belki. Çoğu İngilizce, Almanca, İspanyolca, Zartça, Zurtça olmasını bir kenara bırakıyorum. Bir de hani Türkçe oynayan da çok fazla insan var aslında. Ama sizin burada olmanız ne E U dört ile alakalı, ne işte Aragon'la işte on iki tane şehir almamla alakalı, ne herhangi bir şeyle alakalı. Yani siz benim ben olduğum için ve benim muhabbetimden keyif aldığınız için aslında buradasınız. Ve bu sadece elli kişi bile olmuş olsa aslında benim için mükemmel bir şey. Yani bu benim <laughs> gerçekten hayatımda başıma gelmiş olan en iyi şey falan olabilir yani bu arada. Ee, ve o yüzden şöyle bir noktaya geleceğim. Şimdi birincisi Discord'u açıyorum. Şey gibi oldu. <laughs> Cem Yılmaz'ın filmi var ya. Bir, Ayla'yla aramı düzeltiyorum. İki, bilmem ne barı açıyorum. Üç, babamı ev yanıma aldırıyorum gibi falan. Tersti galiba değil mi? Ayla'yı ikinciydi falan. Neyse önemli değil. Yani şunu düşünüyorum. Bir, kesin tamam aşağı veriyorum. Aşağı vereceğim. Discord sunucusu şeyi, linki, tamam mı? Hepiniz lütfen girin oraya. Hiçbir şey olmasa bile selamu aleyküm aleyküm selam dersin çıkarsın yani. Hani kimseden bir para veya herhangi bir beklentimiz falan yok zaten. Muhabbet ederiz, en kötü ihtimalle çıkarsın. Ben oraya da çok hakim değilim. Bana bir yardımcı lazım bu konuyla alakalı bu arada. Çünkü hani benim hedefim insanlarla bir araya, bir araya gelebilmek. Konuşamadım. Ve o bir araya gelirken de ee, buradaki hedef herhangi bir oyunu oynamak değil aslında. Ya tabii ki E U dört ile başladı bu iş. Ama şu anda geldiğimiz noktada benim anladığım kadarıyla sizin zaten beni izlemenizin nedeni E U dört, dört, <laughs> Allah Allah ya, niye konuşamıyorum bilmiyorum. Ee, çok konuşunca artık bir yandan ağzım falan kuruyor ya, ondan herhalde. E U dört değildi yani. Yani siz hani benle benim yaptığım muhabbetten keyif aldığınız için buradasınız aslında. Çünkü yüz bin tane adam var dediğim gibi. O yüzden şimdi önce bir Discord'umuzu açalım abicim. Temiz temiz. İkincisi, hala eklemediyseniz zaten ekleyin şeyden. K R C'yi boşluk Maximilian olması lazım şey. E, Steam. Ekleyin ama yani Steam'e çok fazla bakmıyorum. Eee... Şöyle düşünüyorum. Birincisi Discord'u açacağım abi. Tamam mı? İkincisi, ya ikincisi yok aslında. Oradan konuşalım hepsini. Çünkü e, siz bir yorum yapıyorsunuz. Bir de YouTube'un şeyi de çok kötü bu arada. E, şimdi karşı karşıya konuşmamız zaten imkansız. Ama şöyle bir durum var. Siz bana mesela bir şey söylüyorsunuz. Ben onu göremiyorum abi. Çünkü şu şeye bastığım zaman, e, bildirimlere bastığım zaman bazıları çıkıyor, bazıları çıkmıyor falan. Ve ben bütün videolara teker teker bakıyorum falan, sizin hani herhangi birinin yeni bir yorumu var mı yok mu diye. O yüzden bir kere şu hani en azından video haricinde YouTube işinden bir kopalım abi. Discord'da biz bir geçelim. Ondan sonrasında ee, yine oyunlarla falan alakalı da, yani zaten Aragon serisi dediğim gibi e, hani otuz dört bölümde falan bitecek galiba. Yani en son editlerdeyim hala. O bittiği zaman bakacağım tekrar. Ee, ya benim hedefimdeki şey şu. Eski oyunları oynamak aslında. İki tane avantajım var bu konuyla alakalı. Birincisi eskiyim. Ben kendim de eskiyim zaten. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Yani çünkü hani atıyorum mesela Diablo bir oynasam, ki bir tane YouTube kanalında gördüm, şu an adını hatırlamıyorum ama adam da çok e, kral bir adama benziyordu. Ya dur bir dakika, hatta bakacağım ve söyleyeceğim onu. Tuna mıydı ya adamın adı? Tuna YouTube desek çıkar mı acaba? Tuna YouTube oyun Diablo desek mesela. Ha, Tuna Pamir abi. Tuna Pamir'i izledim mesela, tamam mı, baştan sona ve hani ben baştan sona dediğim hani atlaya, bayağı atlaya atlaya izledim ama hani onun e, ben onun jenerasyonundayım çok büyük ihtimalle ki onun saçları biraz beyaz bana göre. Ya benim hiç <laughs> beyazım yok neredeyse ama gerçi beni tanısanız da yirmi beş yaşında falan gibi gözüküyorum. Ayrı bir, yani yirmi sekiz falan dersiniz ama hani mesela onu izlediğim zaman da ki o zaten Baldur's Gate falan da oynadı bildiğim kadarıyla. Yani benim şöyle bir hedefim var aslında.
Kısa vadede e, strateji oyunlarını aksatmadan, yani atıyorum mesela saat altı eski oyunlar kuşağı yapıp işte Diablo bir oynayıp mesela o ve ya tanıtıp ya sonuna kadar oynayıp, o keyfimize bağlı. Onu hep beraber karar veririz. Ee, saat sekiz gibi de işte herhangi bir Paradox oyunu olabilir. E U dört de olabilir. İşte e, şey de olabilir. Hearts of Iron da olabilir. Ya gerçi işte öbür oyunlara aşırı da hakim değilim bu arada. Ama hani bence çok uzun sürmez diye düşünüyorum yani anlamam. Bir de hani o kadar gaza gelirsem de yani seriyi çekmeden de bayağı araştırırım diye düşünüyorum. Ki bayağı rehberi mehberi de var. Hani en azından benim anladığım kadarıyla kısa zamanda öğrendiğin kadarıyla nasıl oluyor falan diye onu şey yapabilirsiniz. Şimdi bunları yapacağım zaten. Ee, eski oyunlar ve işte başka oyunlar durumunu. Ama onun dışında da hani Discord'umuz zaten olacak. Ee, ve Discord'da da hani zaten hani belki bir sürede, gerçi işte yeni çıktı şey D L C'de, o yüzden hani belki bir süre E U dört oynamasak daha iyi olur hep beraber falan diye düşündüm ama yani yeni çıktığı için ki ben hala almadım. Bu arada <laughs> onu da söyleyeyim yani. Ama alacağım yani. Ya tabii ki alacağım, almama ihtimalim yok zaten. Yani, yani köpeğiz yani artık onun da, yani o şey gibi oldu hani. Ee, bağımlısıyız yani ama sanki çıkmamış gibi davranıyorum. <laughs> Yani durumum o yani şu an. Ama e, hani onun kararını o zaman veririz diye düşünüyorum. Hani benim hedefimdeki şeyler şu an için bunlar. Ama tabii daha sonrasında ne olur bilmiyorum. Ee, ya anlatmak istediğim yüz binlerce şey var aslında. Ama zaten yeterince uzadı bu konu. Ee, ve daha fazla uzatmak da istemiyorum. Zaten hani buraya kadar bile <laughs> dinlediyseniz bayağı hani e, mutlu olurum aslında. Ya zaten çok mutluyum bu arada. Dinlemediyseniz de çok mutluyum yani. Çünkü hani beklediğimden çok daha büyük bir ilgiyle karşılaştım dediğim gibi. Ee, neyse sonuç olarak aşağıdan abicim <laughs> Discord'a üye olmayı unutmayın. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ya videoyu siktir et, boşver. Beğenmeyin abi videoyu falan. <laughs> Bu seferi atlayın abi. Şu Aragon'u beğenin lütfen. Rica edeceğim. Aragon'u beğenin. Aragon önemli. Ya Aragon'a ben üzülüyorum abi, Aragon'a. Ya niye üzüldüğümü de söylüyorum yani. Hani çünkü çok güzel gitti seri. Ama tırnak içinde beklediği, ya bir de orada ya beklediği ilgiyi göremi, göremedi diyecektim de hani bir, biraz bir yandan da şey gibi bir durum oldu orada tabii. Hem D L C sıkıştı, hem ikişer ikişer koymak zorunda kaldı falan. Orada öyle bir tatsızlık oldu falan.
Ee, ama şunu söyleyeyim yani bu kadar dakikadır konuşuyorum abi ve hani sanki sizle gerçekten teker teker konuşuyormuşum gibi hissediyorum. Ben bu arada hani dediğim gibi tekrardan kamera açmakla alakalı falan da hiçbir sıkıntım yok, açarım. Hatta hani kimliğimle alakalı da herhangi bir problemim yok yani onu da şey yaparım. Veya saklamam gereken bir şey de yok yani. Veya saklasam daha iyi olabileceğini düşündüğüm böyle bir gizli bir ajandam <laughs> falan da yok yani, anladın mı? Sikimde de değil açıkçası. A- ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani şu konuşmayı mesela Twitch'te yapmış olsaydık bir sürünüz mesela hani işte oraya bir şeyler yazacaktınız ve onunla alakalı konuşmaya devam edecektik falan. Ve o bence güzel bir şey yani hani o çünkü hani sizin bence beklediğiniz biraz da benden o. Yani sadece E U dört oynamak abi işte adam da işte ne bileyim işte Osmanlı'dan Sparta Prag'dan <laughs> Sparta'yı aldı değil yani, anladın mı? Ya bu arada bu iğrenç espriden artık kopmam lazım yani. Bu Gamble'ın esprileri <laughs> gibi olmaya başladı ama yani ne bileyim işte Osmanlı'dan bilmem nereye aldı falan gibi değil yani. Ee, hani gerçekten de benim istediğim şey hani hep beraber olmak ve hani o muhabbeti etmek aslında ve sizin istediğinizin de öyle olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden lütfen kanala <laughs> Abi olmayın abone abone. <laughs> Tamam mı? Yani hani yani ben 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 göreceğimi gördüm abi, tamam mı? Ben bayağı keyif aldım. Yani hani ve verdiğim çabanın yüzde bir milyar karşılığını aldım. Yani siz bana hepiniz teker teker atıyorum elli kişi mi izledi, yüz kişi mi izledi? Hepiniz yüzer lira vermiş olsaydınız on bin lira ederdi. <laughs> Onu düşünürdüm ama hani şeyi düşünüyorum. Eee, <laughs> ya tabii ki ya, ya işin geyiğindeyim de. Eee, ya bu arada hiçbir zaman politik kor- e, doğrucu olmayacağım yani, onu da söyleyeyim yani. Yani de- yüz bin lira vermiş olsaydınız tabii ki tercih ederdim ama ay, ay, ama gerçekten yani ben hani zaten başından beri beklediğim şey zaten para kazanmak olmamış olduğu için ve bu kadar insanın buraya mesaj atmış olması benim için gerçekten inanılmaz önemliydi. Ve yaptığım şeyin ee, benim için haricinde bir insanlar, bazı insanlar için önemli olduğunu gördüm ve bu yani bundan daha önemli bir, bir şey benim için hayatımda yaşanmadı yani. O yüzden abi ee, neyse aynı espriyi bir daha yapmadan aşağı bırakıyorum Discord linkini şimdi. Oradan lütfen Discord'a üye olun veya işte katılın veya ne deniyor ona onun <laughs> yani jargonunu bile bilmiyorum ki amına koyayım yani. Neyse şu Aragon serisinden bir kurtulduğumuz zaman ve çok büyük ihtimalle haftayadan itibaren, yani bu arada bu yeni oyun işte bu eski oyunlarla yani eski oyun yeni oyun her şey birbirine karıştı da eski oyunlarla alakalı e, Düşüncelerimle alakalı da lütfen aşağı bir şeyler yazın. Onun dışında zaten hani yapmak, yani benim buradaki tek bir problemim var, o da şu abi. Eğer çok yüksek grafik beklentili oyun olursa benim bilgisayar dört senelik falan olduğu için çalışmaz. Yani bu oyun. Ve ya, ya da çok yani yavaş çalışır. O yüzden hani ben olabildiğince düzgün oyunlar seçmeye çalışacağım. Siz de bana yardımcı olun. Her türlü önerinizi, yani benle veya kanalla veya birbirinizle falan bile olabilir yani bu. Lütfen önerilerinizi aşağı bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Yani zaten seri devam ediyor. Artık buradan sonra ona devam edersiniz. Hepinizi öpüyorum. Dikkat edin arkadaşlar, kendinize, seviyorum hepinizi. Sağ olun tekrardan.